Ejderhaları, trolleri, vampirleri biliyoruz. Peki ya kendi topraklarımızın, kadim Türk inancının derinliklerinden gelen mitolojik varlıklarını ne kadar tanıyoruz? Türk mitolojisi öyle zengin ve öyle efsanevi yaratıklarla dolu ki birçoğumuz adını bile duymamış olabiliriz. Bu topraklarda anlatılan her hikaye, her efsane aslında binlerce yıllık bir kültürel mirasın fısıltısıdır. Bugün bu fısıltılardan yedi tanesini gün yüzüne çıkaracağız. Hazırsanız kadim Türk inancının gizemli yaratıklarına birlikte dalalım. Listemizin ilk sırasında destansı Dede Korkut hikayelerinden tanıdığımız Tepegöz var. Bu tek gözlü, devasa ve korkunç bir yaratıktır. İnsanları yiyen, demir kılıçların bile işlemediği bir canavardır. Tepegöz, Oğuzların büyük kahramanı Basat tarafından zeka ve cesaretle yenilmiştir. Onun hikayesi sadece bir canavarın değil, aynı zamanda kontrol edilemeyen gücün ve onunla başa çıkmanın sembolüdür. Tepegöz, Türk mitolojisindeki en bilinen ama derinliği az anlaşılan figürlerden biridir. Türk mitolojisinde ejderha figürü, batıdaki gibi her zaman kötücül değildir. Erböke, bu anlayışın en çarpıcı örneklerinden biridir. O, şekil değiştirebilen, bazen insan, bazen kurt, bazen de devasa bir yılan formunda karşımıza çıkan bir ejderdir. Erböke genellikle iyiliği temsil eder ancak öfkesi korkunçtur. Türklerdeki ejderha figürünün atası olarak kabul edilir. Onun varlığı doğanın hem yıkıcı hem de yaratıcı gücünü simgeler. Oğuz Kağan destanında adı geçen İtbarak, korkunç bir kurt insan karışımı yaratıktır. Gece avlanan, gözleri parlayan ve olağanüstü güçlü bir varlıktır. Onunla karşılaşmak destanlarda bile büyük bir felaket olarak anlatılır. Bazı kaynaklarda İtbarak'ın yeraltı varlıklarının dünyaya gönderdiği bir tür lanet olduğu söylenir. Bu yaratık Türk mitolojisindeki karanlık ve ilkel korkuların bir yansımasıdır. İtbarak, doğanın vahşi ve kontrol edilemez yüzünü temsil eder. Kadim Türk inanışında kabus gören insanların üzerine çöken dişi bir ruh vardır. Albız. Özellikle lohusa kadınlara ve yeni doğmuş bebeklere musallat olduğuna inanılır. Onun varlığı, uykunun en savunmasız anlarında hissedilen bir tehdittir. Albız, insanları boğmaya çalışır ve onlara kötü rüyalar gösterir. İslamiyet sonrası bu inanç, cin kavramıyla iç içe geçmiştir. Albız, Türk halk inancının derinliklerinde yer alan, bilinmeyene duyulan korkunun bir sembolüdür. Kış aylarında ortaya çıkan Karakonçolos, bazen insan, bazen de keçi formunda görünen gizemli bir yaratıktır. Gece dışarı çıkanları korkutur, yollarını şaşırtır ve onları dondurucu soğukta kaybolmaya terk eder.
Özellikle yılbaşına yakın dönemlerde gece dışarı çıkmayın uyarıları Karakoncolos inancına dayanır. Bu varlık kışın acımasızlığını ve doğanın insan üzerindeki etkisini temsil eder. Karakonkolos, soğuk ve karanlık gecelerin korkulu rüyasıdır. Şuul, ormanlarda insanları büyüleyen, korkunç sesler çıkaran ruhani bir varlıktır. Onun asıl amacı insanı yoldan çıkarmak, onu bilinmeyene doğru sürüklemektir. Ormanın derinliklerinden gelen bu sesler yolcuları yanıltır ve onları kaybolmaya iter. Şuul'un isminin zamanla şuur kavramına kaynak olduğu da iddia edilir. Bu, bilinç ve bilinçaltı arasındaki ince çizgiyi temsil eder. Şuul, doğanın gizemli ve aldatıcı yüzünü, insan zihninin kırılganlığını simgeler. Türk mitolojisinde hortlaklar batıdaki zombilerden farklıdır. Onlar kötü niyetli, intikam için geri dönen ruhlardır. Hortlak bilinçlidir ve hedefini bilir. Toplumsal ahlaka uymayanların, haksızlık yapanların ölümden sonra hortlağa dönüşeceğine inanılırdı. Hortlaklar yaşayanlara musallat olur, onlardan intikam alır. Bu inanç toplumsal düzeni ve ahlaki değerleri koruma amacı taşır. Hortlak, adaletin ve vicdanın öteki dünyadaki yansımasıdır. Bu varlıklardan hangisini daha önce duymuştunuz? Yorumlarda belirtin. Belki sizin memleketinizde farklı anlatımları da vardır. Türk mitolojisi sadece bu yedi varlıkla sınırlı değil, çok daha derin ve keşfedilmeyi bekleyen bir hazine. Eğer bu tür mitolojik içeriklerin devamı gelsin diyorsanız, videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Türk mitolojisi derin, gizemli ve hala keşfedilmeyi bekliyor. Bir sonraki gizemli yolculuğumuzda görüşmek üzere.